Merhabalar, Safiye'nin Lezzetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif ve lezzetli bir tart pasta tarifim var. Değişik lezzetlere açıksanız mutlaka denemeniz gereken bir tarif diyorum ve geçiyorum yapımına. Öncelikle dört tane yumurtanın sarısını ve beyazını ayırıyorum. Sarılarının içine yarım su bardağı şekeri alıp çırpıyorum. Daha sonra içine yüz altmış gram kadar oda ısısında yumuşamış tereyağını ilave ediyorum ve şeker eriyene kadar çırpıyorum. Daha sonra içine bir tane limon kabuğunun rendesini ve bir paket kabartma tozunu ilave edip tekrar karıştırıyorum. Son olarak unumu ilave ediyorum. Ben üç buçuk su bardağı kadar un kullandım. Fakat yumurtaların büyüklüğüne göre mutlaka değişecektir. Kontrollü kullanmakta fayda var. Hamurumuz böyle biraz sert, kurabiye hamuru gibi dağılan bir hamur oluyor. Zaten kıvamını da göstereceğim sizlere. Hamurumu önce hamur yoğurma kabımda yoğuruyorum ve daha sonra da tezgahımın üzerine alıp toparlıyorum. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Biraz sert bir hamur. Daha sonra hamurumu ikiye bölüyorum ve böldüğüm parçaları elimle toparlıyorum. Daha sonra hamurlarımı ayrı ayrı streç filme sarıyorum ve dinlenmesi için yarım saat buzdolabında bekleteceğim. Hamurumuz dinlenirken bir yandan da kremasını hazırlayalım. Bunun için yumurta aklarını önce bir dakika kadar çırpıyorum. Daha sonra içine yarım su bardağı şekeri alıp iyice beyazlaşıp kıvam alana kadar çırpıyorum. Daha sonra içine üç su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Yoğurt yerine ekşi krema da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. İkisiyle de aynı sonuca ulaşırsınız. Kıvamı tam da bu şekilde olmalı.
Ve son olarak da içerisine altı yemek kaşığı kadar unumu ilave ediyorum ve tekrar çırpıyorum. Ve kremam hazır. Kıvamı bu şekilde olmalı. Yuvarlak kek kalıbımı yağlayıp unluyorum. Bu şekilde. Daha sonra dolapta dinlendirmiş olduğum hamurumun bir parçasını alıp kalıbıma yerleştiriyorum. Hamur dolapta kaldığı için biraz sertleşiyor. Bu yüzden yerleştirmek biraz güç oluyor. Bunu da bilin istedim. Zaten hamurun biraz sert olması gerekiyor ki üstteki kremayı tutsun. Hamurumu yerleştirince kremayı da üzerine döküyorum. Ve son olarak da diğer hamurumu her yerine eşit gelecek bir şekilde üzerine rendeliyorum. Zaten hamurum sert olduğu için de çok kolay bir şekilde rendeleniyor. Bu şekilde. Şimdi pastamı yüz seksen derecelik fırınıma üzeri hafif pembeleşene kadar yaklaşık otuz otuz beş dakika pişmesi için gönderiyorum. Pişen pastamı kalıbından çıkartıp servis tabağına alıyorum. Bu şekilde. üç dört saat buzdolabında beklettikten sonra üzerine pudra şekeri eleyip servise hazır hale getiriyorum. Evet arkadaşlar, tart pastamız servise hazır. Mutlaka denemeniz gereken değişik lezzetlerden bir tanesi. Zaten yabancı bir tariftir ve içinde krem şanti falan olmadığı için de gerçekten çok hafif bir tatlı oluyor. Mutlaka denemelisiniz diyorum ve deneyenlerden de yorumlarını bekliyorum. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı unutmayın.